Çok muğlak ve tam açıklanamayan, tam oturtulamayan bazı muğlak yetkiler var. Polise verilen Polis Vazife Selahiyet Kanunu ile verilmiş olan silah kullanma yetkisi konusunda zaten kafalar karışık. Polis dahi bu yetkinin sınırları konusunda çoğu zaman yeterli bilgi ve birikime ve eğitime sahip olmadığını görüyorduk. Bu yetki doğrudan doğruya bekçilere de veriliyor. Burada bir açıklık var. Burada ciddi bir sıkıntı var.
Evet.
Teknik.
Bu çok sakıncalı bir şey değil mi? Yani eğitimi çok çok daha az.
Yani şu var, yasa tekniği açısından belki o atlanmış olabilir.
Değil
PVSK yasa polise bu yetkiyi verirken koşulları daha da bir belirlemişti. Bekçilik yasasında bu ayrıntıya girilmemiş.
mi?
Bir. İki, bekçilerin alımı konusunda da son derece partizanca yaklaşımlara yol verecek bazı düzenlemeler var.
Ne gibi?
Şöyle, aslında hiçbir kural yok neredeyse. Bir kere ilkokul mezunu olmaları yeterli.
Hı.
Yazılı, fiziki ve sözlü sınavlar yapılacak bunlara. Yazılı da 100 üzerinden 50 almak yeterli. Fizik yeterliliği sınavında 100 üzerinden 60 almak yeterli. Sözlüde de 70 puan almak yeterli. Fakat bu alınan puanlar daha sonra toplanıp hesaplanırken yazılının sadece %25'i değerlendiriliyor. Fizik yeterlilik sınavının %25'i, sözlünün ise %50'si değerlendirilerek toplam bir puan veriliyor adaylara.
Yani yine mülakat üstünlüğü var.
Bu durumda
Mülakatın değerlendirme üstünlüğü.
Bekçiler sokakta görülür görülmez hem vatandaşlara davranışları hem de yetkilerini aşan bir uygulamaya yönelmeleri nedeniyle sık sık eleştirildi. Nitekim bugün izleyenler rahatlıkla görmüştür. Tele1 Ana Haber Bülteni'ne katılan emekli emniyet müdürlerinden Yusuf Fidan, ki kendisi aynı zamanda düzenli olarak yazılar yazan, kitap yazan bir aydındır. Yusuf Fidan'ın, Emniyet Müdürü Yusuf Fidan'ın yaptığı değerlendirme son derece açık. Şimdi yasanın ayrıntıları teknik olduğu için herkes tarafından görünmüyor. Değerli seyirciler, polis yetki ve selahiyetleri yasasına göre polisin silah kullanması belli koşullara bağlıdır. Yasayla sınırlandırılmıştır. Polis rastgele silah kullanamaz. Silah kullanması belli kurallara bağlıdır ve bu kurallara göre silah kullanmadığı takdirde hakkında yasal işlem yapılır.